Ben annenin bizle balayına gelmesini istemiyorum.
Nasıl böyle bir şey söylersin ya?
Daha büyü Ezgi, büyü.
Ya nasıl böyle bir şey söylersin?
Yelloz!
Ay damat neyimi unuttum neyimi?
Şuradan bizi en yakın şarampolden yuvarlar mısın? Ya götüreceksin bizi ya. Ah! Ah!
Kocacığım!
Ah!
Taksimetre yazıyor hadi.
Uzaya gitmeden önce son konuşmanızı yapıyorsunuz dünyalılara. Yap.
Hocam kaçtım.
Hayır, gel buraya.
Atmosferden çıktık galiba.
Bence sen insanlıktan çıktın ya. Selam olsun.
Dünyayı patlatacağım.
Tamam biz şuralarda takılıyoruz. Arkanı dön. Uzayda yapmayın çünkü uçar. Ben şimdi Neil Armstrong niye öyle yürüyor anladım. Hop. Hop.
Sertçe vurur, bunlar geminin içinde ters dönerler. Dön.
Biraz şey değil mi? Yok kız korkma.